Nevşehir Belediye Meclisi'nin Kasım ayı olağan toplantısı Belediye Başkan Vekili Nafiz Dirikoç başkanlığında gerçekleştirildi. Nevşehir Belediye Meclisi 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 20. maddesi gereği gündem maddelerini görüşüp karara bağlamak üzere Belediye Meclis Salonu'nda toplandı.
Kabul etmeyen veya çekimser kalan yok. Oy birliğiyle.
Belediye Başkanı Doktor Mehmet Savran'ın çeşitli belediye projelerine ilişkin temaslarda bulunmak üzere Ankara'ya gitmesinden dolayı Başkan Vekili Nafiz Dirikoç başkanlığında gerçekleştirilen toplantıya AK Parti, MHP ve İYİ Partili meclis üyelerinin yanı sıra Belediye Başkan Yardımcıları Mustafa Alevli ve Furkan Feralan katıldı. Plan Bütçe Komisyon raporu ve 2022 yılı performans programının görüşülmesiyle başlayan toplantıda yetkili sendikayla memurlar için sosyal denge tazminatı görüşmesi için Belediye Başkanı Doktor Mehmet Savran'a yetki verildi. Memur kadro ihdası ve boş kadro değişiklik cetvelinin görüşülmesiyle devam eden toplantıda daha sonra Zabıta Müdürlüğü'ne ait gelir kalemleri görüşülerek karara bağlandı.